Geceden beri devam eden, aralıklarla devam eden sağanak yağış sebebiyle bulunduğumuz mevkide Yeni Mahalle mahallemizde istinat duvarı göçtü. İki tane vatandaşımız hafif yaralı, onları hastaneye intikal ettirdik. Birkaç tane aracımız hasar gördü. Onları buradan alandan çekilmesini sağladık. Şimdi Çevre İl Müdürlüğümüzle konuştum. Sayın Valimize durumları da arz ettim. Onun emir ve komutası dahilinde işlerimizi yürütüyoruz. Çevre İl Müdürlüğümüzden teknik elemanlar gelecek. Hem istinat duvarının hem apartmanın fiziki şu anki durumuyla ilgili bir inceleme yapacaklar. En kısa sürede oluşan zararı gidermek üzere vatandaşlarımızı tekrar evlerine yerleştirmek üzere işlerimize başladık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Gemliğimize geçmiş olsun diyorum.